Roket gövde açma testi için üretimi yapılan gövde ayırma sistemi kullanılarak gerçekleştirilmektedir. Servo motorun aktifleşmesiyle yayın serbest kalarak burun konisini itmesi beklenmektedir. İlk testte prototip olarak servonun aktifleşmesiyle yayın potansiyel enerjisinin kinetik enerjiye dönmesi gözlemlenmektedir. Testin devamında plaka üzerine ağırlık eklenerek test tekrarlanmış ve sistemin çalıştığı kontrol edilmiştir. Testin ikinci adımında ise burun konisinin montajı yapılmakta ve sistemin zemine dik ve paralel olarak sorunsuz çalıştığı gözlemlenmektedir. Bu sistemden yararlanılarak roket için kullanılacak olan gövde ayırma sisteminin başarı ile çalışacağı test edilmektedir.
The home point has been updated. Please check it on the map.
on bir sıfır beş iki bin yirmi iki Teknofest e, roket yarışı için e, uçuş bilgisayarının testi için bu videoyu çekiyoruz. E, bugünkü testimizde bilgisayarımızın altına bir tane e, top bırakıcı sistem yerleştirdik. Bu servo ile çalışıyor. Servoyu da yine e, sistemimize bağladık. Buradaki amacımız e, yüz metreye çıkacak. Bu yüz metreye bir drone'un e, altına bu sistemimizi bağlayarak e, yüz metreye çıkacağız. yüz metreden e, doksan metreye indiğinde birinci paraşütü, yani paraşüt olarak topumuzu bırakacak. Sonra da elli metreye indiğinde de ikinci paraşütü yine yer istasyonunda açtığını göreceğiz.
Yapılan testte uçuş sırasında uygulanacak olan algoritmanın sorunsuz çalıştığı sonucuna varılmaktadır.
Hazırmışız.
Üst gövde kapak açma sisteminin testi için prototip düzeyde paraşütlerin koyulacağı bir düzenek hazırlanmıştır. Bu düzenek iki tane yaylı bir mekanizma ile sıkıştırılarak kapatılmış servo ile yaylı mekanizmaların kontrolü yapılmaktadır. Aviyonik sistemden servoyu aktifleştirecek kod geldiğinde kullanılan yaylar aktifleşmektedir. Bu sayede kapağın açılma testi gerçekleştirilecektir.
Sistemimizi test edeceğiz yine asansörde. Evet, gücümüzü verdik. Evet, roketimizi attı. Şimdi yine altıncı kata çıkacağız. Ve aşağı inerken sistemin çalışıp çalışmadığını test edeceğiz. Evet, şimdi yukarı çıkıyoruz. Evet, maksimum yüksekliğimize ulaştık. Evet, şimdi aşağı iniyoruz. Evet, sistemimiz beşinci kata indiğinde kapağı açmış bulunuyor ve ledlerimizi yaktı.